116. Bölüm. Amir bin Tufeyl, Haram'ı arkadan vurdurup şehit ettikten sonra komşu kabilelerden yardım istedi. Ebu Bera'nın kabilesi bu teklifi reddetti. Fakat Usayye, Ril, Zekvan kabileleri hemen yardıma koştular. Haram bin Milhan'ın geciktiğini gören arkadaşları bir şeyler öğrenmek, nelerin olup bittiğinden haberdar olmak için bulundukları mağaradan çıktılar. Gördükleri sahne hiç de iç açıcı değildi. Kalabalık bir topluluğun kendilerini çevirmek üzere tertibat aldıklarını fark ettiler. Bu durum hayra alamet olamazdı. Adamların ikram etmek üzere gelmedikleri gün gibi aşikardı. Grup komutanı Münzir onlara doğru ilerledi. "Bizim sizinle bir alıp veremediğimiz yok. Açılın yolumuza gidelim. Biz peygamberimizin verdiği bir görevi yerine getirmek üzere gidiyoruz," dedi. Onlar bu sözü cevapsız bıraktılar. Duymamış gibiydiler. Çemberi biraz daha daralttılar, Müslümanları kıskıvrak yakalamak istiyorlardı. Nihayet eller kılıçlara gitti. Müslümanlardan Urve bin Mesud'u görenler, "Ey Urve, arzu edersen çıkıp gidebilirsin. Sana zararımız dokunmayacaktır," dediler. Urve itiraz etti. "Hayatım da ölümüm de arkadaşlarımla beraberdir. Arkadaşlarım öldürülürken müşriklerin himayesiyle hayatta kalma zilletine tahammül edemem," diye haykırdı. Urve daha sonra yüzünü göğe doğru çevirdi. "Allah'ım, içinde bulunduğumuz durumu ve selamımızı sevgili peygamberine bildir," diyerek niyaz etti. Ve savaş başladı. Bir kişi en azından 5-6 kişiyle dövüşmek zorundaydı. Bu durumda kurtuluş imkanının bulunduğu söylenemezdi. Müminler bunu biliyor. Kurtulmak için değil, hiç olmazsa bir iki müşriki yere serdikten sonra ölmek için savaşıyorlardı. Allah'ın dinini tebliğ etmekten ve Resulullah Efendimizin verdiği bir görevi yerine getirmekten öte bir maksadı bulunmayan bu mübarek insanlar birer birer Biri Meune, yani Meune kuyusu diye bilinen bu topraklarda serilip can verdiler. Caniler böyle hayasızca bir hareketi gerçekleştirdikten sonra yatanları birer birer gözden geçirdiler. Hepsinin de öldüğünden emin olmak istiyorlardı. Ka'b bin Zeyd hariç hepsi ruhunu teslim etmiş durumdaydı. Ka'b'sa ölü gibi baygın yatıyor, hayat eseri göstermiyordu.
Develeri otlatmak üzere ayrılmış bulunan Amr bin Ümeyye ve Münzir bin Muhammed olanlardan tamamen habersizdiler. Dönüşlerinde arkadaşlarının bulunduğu yerin tepesinde uçuşan kuşlar görmekteydi. Bakıyor musun şu kartallara? Ne ola ki? Bilmem bir sebep olsa gerek. İki arkadaş dudak büktüler. Ortada fol yok, yumurta yoksa bu kadar kartal bir araya toplanmazdı ki. Her neyse biz yürüyelim. Develer önlerinde olduğu halde ilerlediler. İçime bir sızı çöktü benim. Al benden de o kadar. Hem gitgide artıyor. Biraz sonra kendilerini karşılayan bir kadın acı haberi bildirdi. Tepeden aşağı baktılar. Savaş henüz bitmiş durumdaydı. Arkadaşları perişan şekilde yatıyorlardı. Düşmanlar ölenlerin arasında dolaşmaktaydılar. Böyle feci bir durumla karşılaşacaklarını hiç akıllarından geçirmiş değillerdi. Ne yapacağız şimdi? Bu soruyu soran gözler birbirini buldu. Bu bakışlar keder ve üzüntü doluydu. Gidelim Peygamber Efendimiz'e bu durumu anlatalım. Benim kararım öyle değil ey Amr. Arkadaşlarımı bu halde gördükten sonra bırakıp gidemem. Onlar gibi ben de çarpışacağım. Ben de onlar gibi şehit olmayı düşünüyorum. Söz fazla uzamadı. İki arkadaş vedalaştılar. Münzir tepeden inmeye başladı. Kılıcı elindeydi. İki demeden saldırdı ve savaş uzun sürmedi. O da arkadaşlarının yanına kanlar içinde serildi. Amr 2 kere 2'nin 4 edeceği derecede kesin olan bu durumu tepeden üzüntü içinde seyretti. İşte biri daha. Tutun onu da. Hep birden Amr'ın üzerine yürüdüler. Amr karşı koymadı. Kıskıvrak bağladılar. Amir bin Tüfeil'in önüne götürdüler. Bu kadar arkadaşını öldürdük. Sen neden kaçmadın? Ben Mudar kabilesindenim. Anlaşıldı. Amir bu sözü Mudarlı Mudarlıya kılıç çekemez manasını anlamıştı. Eline bir makas aldı. Amr'ın alnının üzerini rastlayan kısmından bir tutam saç kesti. Anamın yemini vardı. Haydi onun adına seni azat ediyorum. Yürü serbestsin dedi. Amr hayatı bağışlanmış bir adam olarak ayrıldı. Canını kurtarmıştı. Şimdi gidecek olanları Resulullah Efendimiz'e anlatacaktı.
Muharebe meydanını terk ederken ekin demeti gibi kesip biçtikleri bu günahsız insanlara bir daha baktılar. Kazanılan zaferin verdiği gülümseme dudakları süsledi. Birbirine bakan gözler tebrikleşen bakışlarla doluydu. Başlar yiğitliğin kahramanlık duygusunun verdiği bir gururla dikleşti. Akşam olurken şehitlerin etrafında dolaşan kartallar Bi'r Meune'ye inmeye başladılar. Bu arada şehitlerin arasında uzanıp yatan ve bazen inlediği duyulan bir vücut kıpırdadı. Serinlik çöktüğü zaman sürüklenecek kadar kuvvet bulmuştu. Yavaş yavaş sürünmeye başladı. Ciğerlerini dolduran kan kokusu ona daha bir uyuşukluk vermiş, onu daha mecalsiz bırakmıştı. Bu haliyle Medine'ye kadar ulaşabilir miydi? Bunun cevabını ne zaman eseceğini bilmediği ecel rüzgarı tayin edecekti. Belki birkaç adım sonra dermanı tükenecek, ıssız, kimsesiz yollarda hayatı sona erecekti. Düşmanların diktiği bir nöbetçinin indireceği darbeler de ona ahiret yolunu gösterebilirdi. Ne kalkmaya gücü yeterdi ne de kaçıp kurtulmaya. Silahlı bir adama karşı koymasına gelince böyle bir şey hiç düşünülemezdi. Geride bıraktığı korkunç manzaraya acı ve elem dolu baktıktan sonra sürüne sürüne ilerlemeye başladı. Eğer Resulullah Efendimiz'e kavuşma imkanı olursa selamlarınızı ileteceğim diye mırıldandı. Geride bıraktığı cesetler ne olacaktı? Sürünmekten ötede hiçbir şeye gücü yetmeyen Ka'b onları birer birer defnedemezdi. 40 kişi için mezar kazmak, onları birer birer mezarlara yetiştirmek, tekrar üzerlerini örtmek, Ka'b gibi bir adamın yapacağı bir iş değildi. Kaldı ki arkadaşlarını bu hale koyanlar onu bile bile sağ bırakmış değillerdi. Aldığı yaralar ruhuna dayanılmaz acılar gönderiyordu. Bu yaraları saracak, yardımcı olacak kimsesi yoktu. Gideceği, sığınacağı bir yer mevcut değildi. Fakat uzaklaşmak, can yoldaşlarının serilip kaldığı bu kan deryasından bir an evvel kurtulmak istiyordu. Etrafta kartalların neşe dolu çığlıklarından başka bir şey duyulmuyordu.
Amr bin Ümeyye canını kurtarmış fakat arkadaşlarını kaybetmiş olarak oradan ayrıldı. Dişlerini alabildiğine sıkıyor. Alacağınız olsun demekten kendini alamıyordu. Onları mağarada bırakıp develeri otlatmaya giderken dönüşte böyle bir neticeyle karşılaşacağını hayalinden bile geçirmiş değildi. Gücü yetseydi her birini didik didik eder, kıyma gibi doğrardı. Fakat onlara silah çekmek bile bile ölümün kucağına atılmak demekti. Hayatta kaldığı takdirde ise arkadaşlarının intikamlarını alabilme ihtimali vardı. Kalbini sızlatan bir sürü hatırayla gece gündüz yol aldı ve nihayet Medine yakınlarına kadar geldi. Bulunduğu yere Karkara deniliyordu. Kanat Vadisi'nin başlangıç yeriydi. Burada iki adamla karşılaştı. Hangi kabiledensiniz arkadaşlar? Beni Amir kabilesindeniz. Bu cevap Amr'ı titretti. Ciddi mi söylüyorsunuz? Elbet ciddiyiz. O halde aynı kabileden sayılırız demektir. Nasıl yani? Amr başının ön kısmındaki kesik saçları gösterdi. Bunları Amir bin Tüfeil kesti. Anasının yemini varmış. Bir köleyi hürriyete kavuşturmak için yemin etmiş. Talihimiz yaver gitti, hürriyetimizi elde ettik. Artık birbirlerine yakın olan üç arkadaş gibi olmuşlardı. Bir müddet konuştular. Daha sonra dinlenmek üzere uzandılar. Çok geçmeden üç kişiden ikisinin uykuya daldığını anlatan düzenli nefesler duyulmaya başladı. Bir müddet sonra Amr doğruldu. Adamlardan birinin kılıcını yavaşça çekti. Havaya kaldırdı. Havada yönünü değiştiren kılıç diklemesine indi. Yatanlardan birinin göbeğinin üst kısmından girdi, sırtından çıktı. Korkunç bir feryat etrafı inletti. Yatmakta olan adam deli gibi yerinden fırladı. Neler oluyor? Kime neyi sorduğunu bilememişti. Boyun köküne indirilen bir kılıçla o da yere serildi. Bütün bunlar bir dakikadan daha kısa bir zamanın içine sığdırılmış bulunuyordu. Onlar can çekişirlerken tepelerinde kılıçtan akan kanları seyreden Amr, "Biri Meune'de öldürülen dostlarımın intikamı böyle alınır" diyordu. Adamların hareketsiz kalmaları için fazla zamana ihtiyaç yoktu. Onları öylece bırakan Amr, içinde yanan intikam ateşini az çok söndürmüş olarak Medine'ye ulaştı.
Öldürdüğü adamların daha evvel Medine'ye geldiklerini, Hazreti Peygamber tarafından ikram gördüklerini ve kendilerine birer elbise hediye edildiğini bilmiyordu. Bütün bunların ötesinde adamların Efendimiz'den aldıkları bir emniyet belgesini yanlarında taşıdıklarından da habersizdi. Onlar bu belgeyi göstermek suretiyle yurtlarına varıncaya kadar rahatça ve emniyet içerisinde seyahat edebileceklerdi. Amr, mükemmel bir iş yaptığı konusunda şüphe etmiyordu. Düşünemediği taraf, bu adamların öldürülen arkadaşlarının kanlarından sorumlu olmadıklarıydı. Onların ölümlerinden bile haberdar olmayan insanlar hangi anlayışla cezalandırılabilirdi? Resulullah Efendimizin yanına vardı. Medine'den çıkışlarından başlayarak olanları birer birer anlattı. Dinleyenler dehşet içindeydiler. Peygamber Efendimiz bunca arkadaşının şehit edilmesini büyük üzüntü içinde dinlediler. Daha sonra Amr, dönüşte Amir kabilesinden iki kişiyi nasıl öldürdüğünü anlattığı zaman dinleyenlere hafif de olsa bir ferahlığın çökeceğinden emindi. Fakat böyle olmadı. Peygamber Efendimiz'de hiç memnunluk eseri görülmedi. Ey Amr! Benim emniyet belgesi verdiğim iki kişiyi öldürmüş bulunuyorsun. Onların kan bedellerini ödeyeceğim. O ana kadar iyi bir iş yaptığından emin bulunan Amr birden şaşırdı. Arkadaşları durumu ona anlattılar. Resulullah Efendimiz aldığı haberlerle son derece üzülmüşlerdi. Bir taraftan sırf Allah rızası için İslam dinini tebliğ etmek maksadıyla yola çıkan bunca arkadaşı şehit edilmişti. Diğer taraftan emniyet tanıdığı iki adam bilinmezlikle de olsa kendi arkadaşı tarafından öldürülmüş bulunuyordu. Bunlar insanı üzmez de ne yapardı? Aradan birkaç saat geçti. Bu defa ikinci bir üzüntü haberi ulaştı Medine'ye. Asım bin Sabit ve üç arkadaşı kendilerini götüren adamların kabilesi tarafından kurulan bir tuzağa düşmüş ve şehit edilmişlerdi. Hubeyb ve Zeyd ise esir edilmiş bulunuyordu. İlk haberin acısı henüz soğumadan gelen bu kara haber, Efendimizin üzüntüsünü kat kat artırmış. Müslümanların gönülleri perişan olmuştu.
Hubeyb ve Zeyd'i esir alan Adal ve Kare kabilelerinin yiğitleri Mekke'ye vardılar. Esirlerini tanıttılar. Pek çok müşteri vardı. Nihayet Zeyd, Safvan bin Ümeyye tarafından satın alındı. Babası Ümeyye'nin intikamını almak üzere onu öldürecekti. Hubeyb'in bedeli ise birkaç aile tarafından ortaklaşa ödendi. İkisi de zincirlere vurulup hapsedildiler. Artık cezanın yerine getirileceği günü bekliyorlardı. İki arkadaş birbirinden ayrı yerde ama aynı duygular içinde sonucu tevekkülle, sabırla karşıladılar. Kur'an okudular, namaz kıldılar. Kalpleri Allah'a ve Resulüne yönelmiş halde günler geçirdiler. Hubeyb'e yiyecek getiren kadın onu elindeki üzüm salkımıyla gördüğü zaman, "Koca Mekke'de üzüm yok, bu adam nereden aldı ki?" sorusunun zihninden geçtiğini hissetti. Hubeyb'in ricası üzerine öldürüleceğinden bir gün evvel haber vermeyi kabul etti. Ve günler böyle geçti. Bir gün yine yiyecek getiren kadın, "Zannederim sana yarın yiyecek getiremeyeceğim" dedi. "Teşekkür ederim. Senden ricam bana bir bıçak vermendir. Tıraş olmak istiyorum." Kadın bu teklifi kabul ederek çıktı. Biraz sonra üvey çocuğuna verdiği bıçağı ona gönderdi. Gönderdi ama birden içine doğuveren korkuyla yerinden fırladı. Hubeyb çocuğa bir zarar getirebilirdi. Fakat oğlunu Hubeyb'in dizi üzerinde oturur halde görünce ferahladı. Hubeyb çocuğu seviyor, okşuyordu. Telaşla gelen kadını gördüğünde, "Biz haksız yere cana kıymayız" demekle yetindi. Zeyd, Safvan bin Ümeyye'nin evinde geçirdiği hapislik günlerinde et yemeklerine boykot etti. Sebebi sorulunca putların adına kesilen hayvanların etini yiyemeyeceğini söyledi. "Peki ne verebiliriz sana?" "Sadece süt verin yeter." Tutsağını aç bırakmış denilmesinden utanan Safvan ona bol bol süt göndermeyi ihmal etmedi. Sabah olunca geniş bir kalabalık Hubeyb ve Zeyd'in öldürülme merasimini seyretmek üzere toplandı. Tenim yolu genç, ihtiyar, kadın erkek pek çok insanla doldu. Çocuklara, "Bedir'de babalarınızı öldürenler bunlardır" denilmiş ve ellerine mızraklar, sopalar verilmişti. Onlar Zeyd ve Hubeyb'e mızraklarını dürtüyor, vuruyor, intikam almalarını istiyordu. Bir ara iki arkadaş yan yana gelmiş oldu. Birbirlerine sabır ve sebatı tavsiye ettiler. Pek kısa süren bu görüşme onların isteğiyle olmamıştı. Ayrılmaları da öyle oldu. Artık infaz yerine gelmiş bulunuyordu. Hubeyb etrafındakilere döndü.
İzin verirseniz iki rekat namaz kılayım dedi. Hadi izin sana. Hubeyb iki rekat namaz kıldı. Seyredenler onda ölüm korkusunun verdiği bir heyecan göremediler. Selam verip namazı bitirince, ölümden korktu da namazı uzattı demenizden endişe etmesem biraz daha uzun kılmayı arzu ederdim dedi. Artık infazın yapılması için bir engel kalmamıştı. Onu ağaca bağladılar. Ey Hubeyb! Son bir teklifimiz var sana. Dinimize girersen canını kurtardın demektir. Yoksa görüyorsun ki ölümle senin aranda fazla bir şey kalmamıştır. Hayır, hiçbir şekilde dinimi terk etmem söz konusu değildir. Bu sırada Kureyş'ten biri seslendi. Ey Hubeyb! Arzu eder miydin şu anda evinde bulunmayı ve senin yerinde de Muhammed'in bulunmasını? Biliyorsun ki sen onun kurbanı oluyorsun. Bütün bunlar başına onun yüzünden geldi. Hubeyb tereddüt etmeden cevap verdi. Hayır, ayağına batan bir dikeni bile benim için fidye olarak verme zahmetine katlanmasına tahammül edemem. Daha fazla konuşmada fayda yoktu. Hubeyb başını kıble yönüne çevirmeye çalıştı. Allah'ım, şu anda selamımı peygamberine ulaştıracak kimsem yok. Benim selamımı sen ulaştır efendime. Allah'ım, onları birer birer say. Parça parça et. Bir tanesinin bile yakasını bırakma. Hubeyb'in bedduası halkın sesini kesmişti. Büyük bir heyecana, hatta korkuya kapılmışlardı. Bedduanın yağdıracağı beladan emin olmak için kendi adetleri üzere her biri boylu boyuna yere uzanmışlardı. Hatta Ebu Süfyan önünde bulunan ve yere yatmayı akıl edemeyen oğlu Muaviye'nin beline indirdiği bir tekmeyle onu yüzü koyun yere kapamıştı. Daha sonra Hubeyb şu şiiri okumaya başladı. Ben Müslüman olarak öleyim yeter. Gerisi gam değil. Cansız kalan vücudum hangi tarafa düşerse düşsün, aldırış bile etmem. Onu daha fazla söyletmekte fayda yoktu. Nitekim ellerine mızraklar verilen çocukları saldırttılar. Çocuklar mızrakları gelişi güzel batırıyor, canını yakıyorlardı. Bundan maksat hem Hubeyb'e işkence etmek hem de çocuklara intikamımızı aldık dedirtebilmekti. Aydınlığa Doğru programımızın 116. bölümünü dinlediniz.